Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde son konuşmacı Ordu Milletvekili Sayın Mustafa Adıgüzel. Buyurun Sayın Adıgüzel.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, bu yönetim sisteminde tüm kamu kuruluşlarında bakan yardımcılarından aşağı yapılan siyasi atamalar birçok kamu kuruluşunu KİT'ler başta olmak üzere siyasi arpalığa çevirdi. Diyoruz ki bari üniversite gibi bilim yuvalarında bu olmasın ama gelin görün ki hem siyasi atama hem de kadrolaşma bugün kamu kuruluşları içerisinde en çok da üniversitelerde ön plana çıkmaktadır. Karadeniz'de 3 tane yan yana ilde Giresun, Ordu ve Samsun'da 3 rektörün 3'ü de AKP'nin milletvekili adayıydı, değişmediyse. Siyasi atama tercihleri hem Boğaziçi gibi belli bir çıtanın üstündeki üniversiteleri tahrip ederken Anadolu'daki yeni genç üniversitelerine maalesef gelişmesine müsaade etmiyor. Sonra da üniversitelerden bilimsel üretim, çağdaş eğitim bekleyebilir misiniz? Boğaziçi ile ilgili arkadaşlar konuştular, dile getirdiler. Ben ise sizi çok gezdirmeden Anadolu'da bir üniversiteye konuk ederek bir röntgen çekip bir üniversitenin anatomisi üzerinden Türkiye'deki üniversitelerin genel halini aktarmaya çalışacağım. Konuşacağımız üniversitede liyakat tavan arkadaşlar. Üniversitenin tıp fakültesini biyolog, güzel sanatları gıda mühendisi, turizm fakültesinde kimyager dekan yönetiyor. Yetmedi, İlahiyat fakültesini de iki tane profesörümüz olmasına rağmen ilahiyat kökenli rektörümüz vekaleten götürüyor. Üniversite sekreterliği ise daha bir enteresan. Üniversite sekreterliğinin kadrolu bir görevlisi var. Yani bir asıl üniversite sekreteri kadrosu olmasına rağmen tedbiren başka biri genel sekreter olarak üstüne atama yapılıyor. Asıl sekreter ise 4. katta bir odada oturuyor. Yani üniversite genel sekreterlik makamına mevcut genel sekreter üstüne adeta kuma getirilmiş oluyor. Bunu ben demiyorum, Sayıştay raporu diyor. Bu da Sayıştay raporunda hemen göstereyim. Bulgu 3'te diyor ki, genel sekreterlik kadrosu dolu olmasına rağmen tedbiren görevlendirilme başka memurların kadrolarda görevlendirdiği, bunun usule aykırı olduğu açık açık yazıyor değerli arkadaşlarım. Üniversitede adrese teslim ilanlarla yapılan kadrolaşma öyle bir hale gelmiş ki artık sahte belgelerle atamalar yapılır noktaya gelmiş. Tabii kadrolaşma böyle olunca size bir de bakalım başarı çizelgesi nasıl acaba? Bu da elimdeki başarı çizelgesi resmi olarak var. Burada 64 kriter var bu üniversitenin başarı değerlendirmesinde. 22'si tüm yıllarda boş, 30'u 2021 yılında boş, 13 kriterde de üniversite geriye gitmiş. Mesela uluslararası kongre sempozyum 0. Öğrencilerin yapmış olduğu endüstriyel proje sayısı 0. Akredite program 0. Başvurulan patent sayısı 0. YÖK, TÜBİTAK bilim teşvik ödül sayısı 0. Üniversite laboratuvarında geliştirilen hizmet sayısı 0. Ar-Ge'ye harcanan yatırım 0. Endüstriyle yürütülen ortak proje 0. Üniversitenin dünya endeksindeki sırası 0. Türkiye sıralamasını geri boş. Şimdi bir rektör düşünün arkadaşlar. Masasının sağ üç çekmecesindeki defterde üniversite personelinden kimler Alevi, kimler solcu, kimler ülkücü onu yazıyor. Evet, bununla hakkında soru önergesi de verdim. Bir tatmin edici cevap da bunu alamadım. Bu kadar liyakatsiz görevlendirme olunca işini iyi yapan liyakat sahibi, kariyer sahibi isterler mi? Tabii ki istemezler. Bu yüzden bu rektör ve ekibi işi gücü bıraktı. Tıp Fakültesi Hastanesi başhekimine uğraşıp onun önünü kesmeye çalışıyorlar. Bunu yaparken de Tıp Fakültesinde FETÖ iltisaklı, geçmişte FETÖ'yle iltisakı olan bir ekiple işbirliği yapmaktan da çekinmiyorlar. Tabii bunu yaparken bu rektörün de FETÖ iltisaklı bu ekip ile aynı yollardan geldiği, yürüdüğü görülüyor. Şimdi bu detaylara girmeyeceğim ama isterlerse buna da gireriz. Peki ihaleler nasıl? Yeni İlahiyat Fakültesi'nin ihalesi 4 kere iptal edildi, 5.si yapılıyor. Onda da sorun var. Yani projeler yapılıp yapılıp çöpe atılıyor ve döviz kuru, proje bedelleri, enflasyon kayıplarıyla şu ana kadar zarar 100 milyonu geçti. 30 milyona yapılacak olan bir ihale şu anda bedel olarak 150 milyona ulaştı değerli arkadaşlarım. Şimdi bu getiren kanunla bir disiplin cezaları meselesi var. Yani disiplin cezalarının tanımlamaları net olmalı ki onunla ilgili üniversiteyi ya da kurumları yöneten insanların bir değerlendirme yaparken kendi katkılarını, kendi kanaatlerini ortaya
Tamamlayalım lütfen.
Şimdi burada AKP'li hatip biraz önce geldi, dedi ki sigara yasağı için bir bardak suda fırtına koparılıyor. Şimdi ben size bir örnek vereceğim. Mesela Ordu Üniversitesi'nde bir sigara timi var. Başında da rektör var. Şimdi geliyor çocuğu yakalıyor sigara içerken. Sonra ara bakayım babanı diyor. Telefondan babasını aratıyor. Babasına oğlunu şikayet ediyor. Ve onu çocuğu rencide ediyor. Babası da sen ne karışıyorsun benim oğluma diyor. Bir rektör düşünün, sigara timiyle şu andaki kanunla bile yaptığı işlere bakın. Bununla ne hale geleceği de aşikar. Mesela üniversite performans yönergesi var. Kılık kıyafete bakarak, giyim kuşama bakarak Ordu Üniversitesi rektörü insanlara bir takım yaftalar yapıştırıyor. Geçtiğimiz günlerde bir konser yapıldı. Demiş ki öğrencilere bundan sonra konser burada yaptırmayacağım. Çünkü kızlar açık giyiniyor diyor. İşte bu rektörün olduğu, rektör gibi yöneticilerin olduğu yerlerde bu disiplin yönetmeliğinin ne hale geleceği de aşikar.